Tüm motorcular büyük yarış için toplanmıştı. Aralarında motoru ancak itildiğinde çalışan yaşlı bir adam vardı. Ama karısı yine de çok mutluydu. Yarış başlayınca herkes hızla öne geçti. Yaşlı adam ise geride kaldı ve motorunu itmeleri için yardım istedi. Birkaç iyi insan gelip motoru itti. Yavaş yavaş yaşlı adam hız kazanmaya başladı. İzleyen herkes onu alkışladı ama diğerleri çoktan uzaklaşmıştı. Yaşlı adam hala en arkadaydı. Fakat kısa bir süre sonra motoru aniden tam güce ulaştı. Bir anda herkesi geçti ve öne geçti. Bu motoru yıllarını vererek yapmıştı, emeğinin karşılığını alıyordu. Ancak pistte bir viraj vardı ve kontrolünü kaybetti. Dengesini yitirip yere düştü. Diğer yarışçılar yanına geldi ve onunla alay etti. Yaşlı adam tekrar süremedi. Çünkü motor yeniden çalışmak için yine itilmeliydi. Yarışı kaybetmişti. Yine de motorunu kaldırıp arabasına bağladı. Kaybettiği için hiç üzülmedi. Daha sonra başka bir yarışa katıldı. Bu yarışta motorlar sadece düz bir hatta gidecekti. Yine bazıları motorunu itmesine yardım etti ve bu kez yaşlı adam motoru biraz değiştirmişti. Motor önce titreyerek ilerledi, ardından hızla ivme kazandı. Birkaç saniye içinde 255 km/s hıza ulaştı. Görevliler hızı kaydediyordu ve kimse fark etmeden yaşlı adam inanılmaz bir şekilde 350 km/s hıza ulaştı.